Anamur'un en büyük yörük köylerinden Gercebahşiş Mahallesi'ndeyiz. 8 kilometre bir çalışmamız var. Burada alt çalışmasını büyüz ve menfezleri değiştirerek yolun genişletmesi tamamlandıktan sonra birinci ve ikinci kat sati asfalt için zemin sertleştirmesi, sıkıştırma çalışmasını yapıyoruz. Burada öğrenci servisleri kullanıyor. Araçlar ara geçiş olarak çok kullanıyor. Atıl durumdaydı. İki araba yan yana geçemiyordu. Onun çalışmasını yaptık. Genişleterek şu an iki şeritli bir yol haline getirdik.
Yolumuz çok dardı. 6 ay zaman içerisinde bize genişletme yapıyorlar. Büz ve basları koymaya çalışıyoruz. Stabecini yapıyoruz. Asfalt hazırlığına hemen hemen gelmiş durumdayız. 36 senedir bizim köyümüze bir tane dozer daha vurulmadı. Ama 6 aydır bizde çalışma var. Başkanlarımız ve koordinasyon başkanlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hepsinden memnunuz. Memnunuz, çok memnunuz yani.